Herkese merhaba. Bugün emeklilerimiz için harika bir haberim var. 2025 emekli maaş zamlarından ve e-Devlet üzerinden nasıl kontrol edebileceğinizden bahsedeceğiz. Eğer bu konu sizi de ilgilendiriyorsa videoyu izlemeye devam edin. Öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun son güncellemelerine bir göz atalım. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için maaşlarda %15,75 gibi güzel bir artış var. Bu sadece taban maaşınıza yansımayacak, ek ödemeler ve doğrudan destekleri de kapsıyor. Kesinlikle heyecan verici bir haber. Şimdi emekli memurlarımıza gelelim. Sizin için de %11,54'lük bir artış söz konusu. Diğerleri gibi bu artış da toplam emekli maaşınıza yansıyacak. Güncel maaş bilgilerinizi doğrudan e-Devlet üzerinden kontrol edebilirsiniz. Her şey orada kolayca erişilebilir durumda. Ama bekleyin, daha bitmedi. 2025 yılı için asgari emekli maaşı 14.469 lira olarak belirlendi. Eğer emekli maaşınız bu tutarın altındaysa, aradaki farkı kapatmak için ek destek alacaksınız. Yani artık hiçbir emeklimiz bu yeni asgari ücretten daha az maaş almayacak. Bu tüm emekliler için maddi güvence yolunda atılmış büyük bir adım. Ve dul ve yetim hak sahiplerimizi de unutmayalım. Eğer ölüm aylığı alıyorsanız maaşınızda %15,75'lik bir artış göreceksiniz. Ayrıca asgari emekli maaşı sınırının altında kalanlar için de bir düzenleme yapıldı. Bu sayede herkes bu değişikliklerden faydalanabilecek. Peki sırada ne var? Güncel emekli maaş bilgilerinizi görmek için hemen e-Devlet'e giriş yapın. Çok kolay, hızlı ve ihtiyacınız olan tüm bilgiler parmaklarınızın ucunda. Sonuç olarak bu değişiklikler hükümetimizin emekli toplumumuz için daha iyi bir mali durum sağlama yolunda attığı önemli bir adımıdır. İster SSK, ister Bağ-Kur, isterse emekli memur olun, sizin için olumlu bir gelişme mutlaka var. Evet, bugünkü bilgilerimiz bu kadar. Güncel emekli maaş bilgilerinizi e-Devlet'ten kontrol etmeyi unutmayın. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.